A K P hükümeti iktidara geldiği günden bugüne e, aldığı bütün kararlar, değiştirdiği bütün yasalar biz emekçiler aleyhinde olmuştur. E, bugün Bugün yine gündemde olan Milli Eğitim Temel Kanunu yasa tasarısı var. Ee, yine biz eğitim emekçileri e, aleyhine olan bir yasa tasarısı, dershanelerin, dershanelerin kapatılıp özel okullara dönüştürülmesi bahanesiyle gündeme getirilmiş. Ama e, tam tersine e, hükümetin rant alanını daha da genişletmesi için ortaya attığı bir gündemdir. Bizler A K P hükümetinin e, bir yandan çalıp çırpan A K P hükümetinin bir yandan da biz halklara, emekçilere ahkam kesmesini kabul etmiyoruz e, ve buradan tepkimizi dile getiriyoruz. Eğitimin asıl sorunlarını, e, ana dilde eğitim gibi asıl sorunları çözmesi gereken e, hükümetin e, bugün farklı konulara el atmasını, biz emekçilerin alanını daha da daraltmaya, daraltmaya çalışmasını e, buradan şiddetle kınıyoruz ve eleştiriyoruz. Meclise gelen Milli Eğitim Temel Kanunu ile ilgili hazırladığımız bir basın açıklaması var. Bunu sizlerle paylaşmak istiyorum.
Gün gelecek, devran dönecek, A K P halka hesap verecek. Gün gelecek, devran dönecek, A K P halka hesap verecek.
Son on bir yıl içinde genel olarak kamu hizmetlerinde, özel olarak ise en geniş ve yaygın kamu hizmeti olan eğitim alanında hem içerik hem de örgütsel işleyiş açısından tamamen piyasa odaklı politikalar hayata geçirilmiştir. Bugüne kadar eğitimde en temel ilkeler göz ardı edilerek sayısal yasal değişiklik yapan A K P hükümeti attığı her adımda eğitimin, eğitim ve bilim emekçilerinin yaşadığı sorunların daha da ağırlaşmasına neden olmuştur. on yedi Aralık yolsuzluk ve rüşvet operasyonu sonrasında yıllardır kader ortaklığı yaptığı kesimlerle arası bozulan siyasi iktidar, ülkeyi hızla otoriterleştiren, yasama, yürütme ve yargıyı büyük ölçüde kendi iktidarının denetimine alan yasal düzenlemelerin ardından eğitim sistemini tamamen denetimi altına almak için düğmeye basmıştır.